Değerli kardeşlerim, keşke bir musibetten dolayı değil de muhabbetten dolayı sizle buluşmuş olsaydım dilerdim Allah'tan. Ne yazık ki böyle bir musibetin acısını işte paylaşmak ve dua etmek için geldim. Hepimize geçmiş olsun. Allah-u Teala tekrarından, benzerinden bizi, bütün insanlığı, ümmetimizi muhafaza buyursun. Özellikle sizin bir başka çeşidiyle yaşadığınız bu musibeti, sel felaketini de taziyemin içerisine katıyorum. Allah-u Teala ondan dolayı da hepimize afiyetli günler nasip etsin. Değerli kardeşlerim, acısı olan konuşuyor. Haklı. Acısı olmayan da boş vakti olduğu için konuşuyor. O da haklı. Ortadaki gerçeği ise Allah biliyor. Bu yaşadığımız olayları şu bilimsel gerçek, bu bilimsel bilgi diye bağlayacak olursak, yani Allahu Teala'nın hiçbir hakkı, sözü, gücü yok dersek, bu Müslümanlığımızı bitirir. Nauzubillah. Allah'ın mülkünde bir sineğin hareketi bile mümkün değilken, binlerce kilometrelik toprağın misket gibi oynamasından nasıl Allah'ın haberi olmaz? Bunu söyleyemeyiz. Eğer bu, bunu söyleyemeyiz diye öbür tarafa dönüp bu Allah'ın azabıydı, filancalar içki içmişti, onun için olmuştu dersek, bu söz de yerine oturmaz. Zira kardeşlerim, Allah azap etti bir gün, karıncalar bile kurtulamadı o gün. Nuh Aleyhisselam'a azap etti Allah kavmine. Altı ay dünya sular içinde kaldı. Karıncalar bile yaşayamadı. Gemiye binemeyen hiç kimse yaşayamadı. Allah azap ederse öyle azap eder. O zaman afattı, İ H A'ydı, ismini bile anamazsın onları. Kim kime yardım edecek? Allah azap etti bir gün. Lut Aleyhisselam'ın kavmine azap etti.
Cebrail aleyhisselam şehri göklere kadar kaldırdı, yere fırlattı, attı. Horozlar bile kurtulamadı. Tavuklar bile kurtulamadı. Allah Salih aleyhisselamın kavmine azap etti. Semud kavmine azap etti. Sekiz gün bir rüzgar, fırtına, ses fırtınası olarak esti. Canlı bir buzağı bile kalmadı. Bırak insanı. Allah azap ettiği zaman yardım kuruluşu falan olmaz. Her şeyin kökü kurur. Dolayısıyla Allah'ın ne işi var bu depremle desek maazallah, bu doğru söz değil, imanımıza zarar verir. Allah azap etti filancaların filancasından dolayı dersek bu sözü de yerine oturtamayız. Azabı beton güçlü olsaydı önleyebiliyorduk demek ki, bu anlam çıkar oradan. Bu söz de doğru değil. Filan çapta demir kullanılsaydı kimse ölmezdi dediğimiz söz Allah'ın azabına söylenemez. Allah'ın azabının örnekleri var çünkü dünyada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmet merhume bir ümmettir buyuruyor. Allah dünyada eski ümmetlere yaptığı büyük azabı bu ümmete yapmayacak buyuruyor. Onun için eski ümmetlerin gördüğü azaplarda horozlar bile kurtulamadı, kargalar bile kurtulamadı. Bu ümmette bir miktar zayiatla, bina enkazıyla, mali zararlarla, akrabamızdan, yakınlarımızdan ölenlerle toplu helakten kurtuluyoruz. Elhamdülillah. Bunun ortasını bulabilir miyiz? Buluruz. Yani Allah'ın ne sözü var bu işte, haşa. Sözünü kötü bir söz olarak gördük. Bak Allah tokatını vurdu. Sözünü de yanlış bulduk. Bunun ortası var. Allah ikaz etti kullarına. Niye Avrupalı'yı ikaz etmiyor sormayız biz. Ölü ikaz edilmez de ondan dolayı. Onların ikaz edilecek bir şey yok ki. Müslüman ikaz edilir. Peki bu ikazın içeriği meyhaneleri dolduranlarla ilgili mi? Bu da yanlış. Rüşveti alkol kadar kötü görmeyenleri ikazdır bu. Kendi oy verdiği hem kim ise partisi, başkanı vesairesinin hatasını görmeyen Müslümanın ikaz edilmesi lazımdı. Bu ikaz o ikazdır.
Hırsızlığı sadece kuyumcudan altın çalmak olarak anlayıp, çimentonun bir gramı da bir altın kadar değerlidir diye anlamayan Müslümana ikazdı bu. Emri bil maruf ve nehyanil münker namaz kadar. Yani Müslüman doğruyu teşvik eder, yanlışı da engellemeye çalışır. Bu Müslümanlığın vazifelerindendir. Bunu namaz kadar ciddi görmeyen, Müslümanlık simgesi olarak görmeyen, yanlış yerlere baraj yapılması, yanlış yerlere yol yapılması, sele neden olacak hatalar yapılmasını komünistlerin, yeşilcilerin işi olarak zanneden, camiden çıkınca topluca valinin önüne gidip bu tabiata zararı, ağaçların böyle tahrip edilmesini, dere yataklarının bu şekilde kullanılmasını cuma namazı, öğle namazı, sabah namazı Müslümanları olarak protesto ediyoruz diyemeyen Müslümanları ikazdır. Kendisi müteahhit olduğu zaman, mühendis olduğu zaman, devlet görevlisi olduğu zaman hiçbir şekilde yanlış yapmayacağını zanneden, akrabasının hatasını yok kabul eden, böylece Allah'tan ve haktan yana değil, ırkından, menfaatinden yana, parasından yana, partisinden yana, derneğinden yana, etnik kimliğinden yana olan Müslümanı ikazdır bu. Peki bu ikaz ne için yapıldı? Bunun ucu cehenneme gider. Bari dünyadaki zararla aklını başına al demektir bu. Yoksa Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Yani ikaz edip ağaçları mı kurtarmak istedi Allah bizden? Hayır. Bir, bu mülkün sahibi siz değilsiniz. Mülkün kurallarına uyun. Ev sahibinin, mal sahibinin mülkünde çivi çakmayın. Yanlış çivi çakmayın buyuran bir ikazdır bu. Bu sadece siyasilere değil, sadece mühendislere, müteahhitlere değil, oy veren herkese, on beş yaşını doldurmuş her Müslümana ikazdır bu. Allah katında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes, siyasetçi de olsa, köylü de olsa, çiftçi de olsa, şehirli de olsa, mühendis de olsa bir şey değişiyor mu? Namaz sadece bir grup Müslümanın sorumluluğunda mı? Hayır, cuma namazı hepimizin namazı ise bu dünyanın imar edilmesi, hak ve adaletin ve ciddiyetin betona bile işleniyor olması her Müslümanın sorumluluğunda.
Biz reşit isek, yani kanun önünde kimliği olan, şahsiyeti olan birisi isek eğer sorumluyuz. Bu sorumluluktan kurtulamayız. Kurtulduğumuzu evham edebiliriz. Yani kurtulduk diye zannederiz. Mezarda sorulur. Şimdi üç tane beş tane işte filanca kimliği olan şahıs yakalandı deniyor. Allah'ın kimleri yakalayacağını hepimiz biliyoruz aslında. Biz kamuoyunun önüne üç tane yem sunabiliriz. Kamuoyu da suçlular yakalandı der. elli bin yıl ahiret günüyle elli bin yıl, dünya ile ne kadar tuttuğunu artık bir bilgisayarda hesaplayacağız. Ne mahkemesi görülecek kıyamet günü? Ne mahkemesi görülecek? Allah boynuzlu koyunla boynuzsuz koyunu da getirecek değil mi, adalet olsun diye? Demirli kolonlarla demirsiz kolonlar gelmeyecek mi? Koç kadar değeri yok mu onların orada? Gelecek. elli bin sene ne mahkeme yapılacak orada? Her şey yazılı çizili üstelik. Her şeyi melekler yazmış. Buna rağmen elli bin sene ne konuşulacak orada? Hem de dünya elli bin senesi değil. O günün bir günü dünyadaki bin sene kadar diyor Kur'an-ı Kerim. Çarpı üç yüz altmış beş çarpı bin rakamıyla o elli bin sene ortaya çıkacak. Kardeşlerim, hepimiz sorumluyuz. Kadın da sorumlu, erkek de sorumlu. Allah ashab-ı kiramdan, tabi'in neslinden razı olsun. Hanımları, kocaları işe giderken kapıda üstündeki işte elbisesini, cübbesini giydirirken bir dakika efendi derlermiş. Biz bu evde açlığa dayanırız, harama dayanamayız. Dikkat et, helal kazan getir derlermiş. Mühendis sorumluysa eğer bu anlayışa göre hanımı da sorumlu. Neden? Haram sadece bankadan para çalmak mı? Haram sadece insana haksızlık yaparak kazanılan para mı? Kediye bile haksızlık yapsan, kargalara haksızlık yapsan o da haram Allah katında. Dolayısıyla bu ikaz değerli kardeşlerim, sadece siyasetçilere değil, sadece mühendislere değil, belediyecilere değil, ben Müslümanım diyen herkese Allah'ın ikazıydı ve çok ucuz bu ikazdan kurtulduk. Bir, tövbe ederek. İki, aklımızı başımıza alarak. Dünya bir yana olsa ben hak bildiğimden yanayım diyecek basireti göstererek ikazdan istifade etmek zorundayız. Bizde şımarıklık bitmezse Allah'ın da belaları bitmez.
Biz keyfimizi, zevkimizi ve şımarıklığımızı bırakmazsak Allah'ın azabı bir tane miydi? İşte bir bitmeden öbürü geliyor. Gelirken bir kardeşim, Japonlar bak tedbir aldılar filan gibi bir cümle kullandı. Tamamını cümlenin dinleyemedim. Ya ben seni teşhir etmek istemedim. Geçenki tsunami'de yirmi bin kişi kaybettiler. Bunu niye konuşmadık? Bir şehirde. Arkadaşlar, reklam bize yani bir sonuç getirmiyor. Yani Japonlar kalıyor. Adam bir defa nesil kıtlığı yaşıyor. Ve ona da bir tsunami oldu işte yirmi bin kişi bir günde öldü. Bir kişi de kurtulamadı ondan. Koca Amerika'da depreme de gerek yok. Bir hortum mudur, boru mudur neydi? Onunla bitiyor her şeyi. Bir hortum çıkıyor, elektriği kesiliyor. Şamar gelmeden ölüp gidiyor adamlar. Korkudan ölüyorlar adamlar. Allah'ın ipini bazı kullardan uzun tuttuğunu aldanmayalım. Elhamdülillah bizde hala Allah iman umudu gördüğü için tokatla ıslah olacağımızı bekliyor Allah demek. Biz bari bundan kendimize ders çıkaralım. Kardeşlerim, örneğin ne Japonya ne İngiltere beni ilgilendirmiyor. Ben beni bilirim. Bu topraklarda kaybettiğim canları bilirim ben. Ve geriye kalanları bilirim. Biz tövbe etmek zorundayız. Allah'a baş kaldırmaya da tövbe edeceğiz. Hayatı ucuz kullanmaya da tövbe edeceğiz. Hep müteahhitler suçlu. elli bin lira ucuz olsun, bacası da olmasın bu evin diyen Müslüman suçlu değil mi? Benim anam babam var. Beraber yaşıyoruz, bu evde çift tuvalet olsun demeyen Müslüman da suçlu değil mi? Ucuz olunca ölüm de ucuz. Binayı ucuz istiyorsun da ölümün ucuzuna niye kızıyorsun? Demez mi melekler insana? Hepimiz hatalıyız. Hepimizin evet oranı farklı. Birimizinki yüzde doksanlarda suçlu, öbürümüz yüzde üç suçlu ama hepimiz suçluyuz. Hepimiz bu hayatı boş verdik. Ramazan'da teravih kılarsak bunun Müslümanlığımız için yeterli olacağını zannettik. Ramazan'da fitre vermenin sadaka vermek için yeterli olduğunu zannettik. Eksik anladık. Evet, hainliğimiz yok elhamdülillah. Öyle umuyoruz. Yani bile bile bir şey yapmak istemiyoruz ama eksik anlayışlarımızın ikazını aldık zannediyorum. Bu ikazdan en azından toplum bir sonuç çıkarmamış olsa bile biz çıkarmış olmamız lazım kardeşlerim. Şimdi gezdiğim yerlerde, görüştüğüm kardeşlerimle o depremin ilk günlerinde artık her şehire daha büyük camiler yapmak lazım. Bu camiler yetmeyecek bu Müslümanlara filan zannedildi. Arkadaşlar bir ayı bir dolduralım sonra konuşalım dedim. Mevcut camiler de boşaldı bu sefer. Ramazana rağmen dolmadı.
Biz toplum akıllanacak diye uğraşmaya gerek yok. Toplum denen kimse benim. Ben toplum. Ben akıllansam, tövbemi yapsam, hayata daha sıkı tutunsam, Allah'ın razı olacağı işler diye bir prensip edinsem, ben bir kişi bu toplumda düzeldiği için en azından bir kişi düzelmiş olacak. Hep kim denince öbür tarafa, başkalarına baktığımız için kimse düzelme ihtiyacı hissetmiyor bu sefer. Biz iki tövbeyi yapmak zorundayız. Bir, Allah'ın mülkünde Allah'a baş kaldıran, Allah'ı yok kabul eden anlayışa tövbe edeceğiz. İki, bu hayat oyun değil. Bu hayat ciddiyet istiyor. Sağlamlık istiyor. Kurallı olmayı istiyor. Bu açıdan da tövbe edeceğiz. Bu hayatı biz çok ucuz zannetmişiz. İnsan öldürmenin sadece tabancayla öldürmek olduğunu zannetmişiz. Süründürerek, ezerek öldürmeyi ölüm listesinde görmemişiz demek ki. Anlamamışız. Ya da anlayanın sesine kulak vermemişiz. Böylece bu olay bizim için bir ikaz olur. Bu ikazdan büyük ders çıkarırız. Biiznillahü Teala ölümden hayat kazanmış oluruz. Elbette yine eceli gelen ölecek ama ölümünden sorumlu olmayacağız biz. Eceli gelen ölecek. Kimsenin dünyada bir dakika fazla kalacağı yoktur. Bir başka mesele de kardeşlerim, herkes pazarda bugün. Herkes. Melekler de pazarda. İş yapan Müslüman arıyorlar, şeytan da pazarda. Melekler istiyor ki işte bu ikazdan dersimizi çıkaralım. Allah'ın razı olacağı, iyi hayat yaşayan Müslümanlar olalım. Şeytan da istiyor ki hayata küselim. Daha beter olsun her şeyimiz. Birbirimize kızalım, birbirimize küselim. Efkarlanalım, sigaraya verelim kendimizi. Daha da ileri gidip alkole verelim kendimizi. Şeytan da böyle istiyor. Herkes müşteri arıyor. Melekler de müşteri arıyor. Şeytan da müşteri arıyor. Bu olayı başımıza gelen burası için iki kere, iki türlü başa gelen bu olayı ne edip edip arkadaşlar hayata küsmeden, moralimizi bozmadan devam edeceğimiz bir sürece taşımak zorundayız. Evet, mezara insan koyduk biz. Bu ucuz bir şey değil. Ama ölenle ölme hakkımız da yok. Devam edeceğiz.
Şeytan istiyor ki matem tutalım. Bir sene, üç sene matem tutalım. Allah da istiyor ki devam edin. Devam edin. Kazanmaya devam edin. Onun için işi olan kardeşler hemen iş yerine de girecekler. Olmayanlar iş üretecekler. Oturup taburelerin üstünde sigara tüttürüp ah vah etmenin bir manası yok. Başka yerlerde de birkaç kere tekrar ettim. O kadar fazla Maraş yedi nokta altı tekrar edildi ki korkarım bundan sonra yedi katlı binada bile kimse oturmaz. Onun on ikinci katta oturur. yedi uğursuz çünkü. Bu yanlış kardeşler. Bu yanlış. yedi nokta altı, yedi nokta dört, yedi nokta sekiz. Ya bunu deprem uzmanları otursun yedi mi diyecekler, on iki mi ne diyecekse desinler. Onların bileceği iş. Biz bu rakamları bile ağzımıza almamalıyız. Çünkü bir psikolog gibi konuşmak da istemiyorum ama tecrübelerimiz bize söylüyor ki bir zaman sonra kardeşlerim, asas beş altı ay geçtikten sonra bu dinlediğimiz yedi nokta altı sallandı, boğuldu, düştü, bir depremdi, kolondu. Bütün bunlar zihin altında bu hayattan soğutacak bizi. Tuttuğumuzu koparamaz hale geleceğiz. İşte bundan şeytan memnun oluyor. Morali düşük insanlar olacağız. Hayır. Öleni gömdük, ona rahmet getirecek işler yaptık, dualar ettik. Biz hiçbir şey olmamış gibi devam etmek zorundayız. Yürüyen ölünün bir anlamı yok çünkü. Şeytan bizi yürüyen, yaşayan ölü gibi gö- göstermek istiyor. Biz daha aktif, daha canlı, daha umutlu yaşamak zorundayız. Aksi takdirde bu hayata tutunamayız. Depremden kurtulanlar başka bir hastalıkla hastanelerde sürünür giderler. Bu da Allah'ın razı olmayacağı bir şey olur. Nasıl normal ecelinden ölen birisi gömülüyor, hayat ondan sonra başka türlü devam ediyor, üç gün taziye devam ediyor, ondan sonra bitiyor. Bu hepimizin görevi kardeşler. Eğer bunu beceremezsek yanlış yapmış oluruz. Umarım Allah-u Teala bizi daha basiretli, daha anlamlı hayat yaşayan kulları arasına katar. Ümmetimizi, insanlığımızı, bölgemizi, topraklarımızı bu ve benzeri felaketlerden korur, muhafaza buyurur. Korudu da nitekim, korudu. Evet, çok zayiat verdik ama buyurun hayattayız işte, konuşuyoruz. Elhamdülillah. Çok daha acı, çok daha ağır olabilirdi. Hani derler ya, verilmiş sadakamız varmış, verilmiş sadakamız varmış. Yani o kadar büyük yaşadık ki bu belayı. Depremden kurtulduk, soğuktan ölürdük.
Yani don gibi bir felaket, donmak gibi bir felaket yaşayabilirdik. Allah muhafaza buyursun. Elhamdülillah diyelim. Ölenlerimize rahmetler dileyelim. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Bize de derin ve geniş sabırlar ihsan etsin diyorum.